Galata Kulesi, dünyanın en eski ve Galata'nın en önemli kulelerinden biri olup, Bizans İmparatoru Anastasius Oilozus tarafından 507 yılında Fener Kulesi olarak ahşaptan inşa ettirilmiş. 1348 yılında Cenevizlilerin idaresine geçen kule, İsa Kulesi adıyla yığma taştan yeniden yapılmıştır. 1453'te Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethiyle Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetimine geçer. 15. yüzyılda zindan olarak kullanılan kule, 16. yüzyılda yangın kulesi olarak kullanıldı. Tarihteki ilk uçuş, 17. yüzyılda Hezarfen Ahmet Çelebi'nin kollarına taktığı tahta kanatlarla gerçekleştirilmiştir. Hezarfen Ahmet Çelebi, Galata Kulesi'nden havalanıp Üsküdar semtine uçmayı başarır. 1832'deki Galata yangını nedeniyle hasar gören kule, II. Mahmut tarafından yeniden onarılır ve işaret kulesi olarak kullanılır. Duvar kalınlığı 3,5 metre olan kulenin yüksekliği 66 metre 90 santimetredir. İç çevresi taş merdiven olan kulenin dış çapı 16 metre 45 santimetredir. 1967 yılında yapılan restorasyonun ardından bugünkü görüntüsüne kavuşmuş ve turistik tesis olarak işletmeye açılmıştır. İstanbul'un tarihi semti Galata ismini vermiş bu kuleye. Medeniyetler barınmış çevresinde. Sabah kahvenizi içerken dostlarınızla hoş vakit geçirebilirsiniz.
Panoramik İstanbul manzarasını izleyebileceğiniz Galata Kulesi'nin kafe ve restoranları her sabah 9'da hizmetinizdedir. İstanbul'un tüm güzelliklerini 360 derece açıyla görebileceğiniz Galata Kulesi'nde masalsı bir güne hazır mısınız? Sevdiklerinizle birlikte Osmanlı ve dünya mutfağının birbirinden lezzetli yemekleri bu tarihi atmosferde sizleri bekliyor. Güneşin batışını izlerken renkli İstanbul gecelerine kucak açmak. Oryantal dans gösterileri, otantik şovlar Galata Kulesi'nin vazgeçilmez etkinlikleridir. Haftanın 7 gecesi 24'e kadar süren eğlenceler sizlere özel.